Arkadaşlar herkese merhaba. Oran orantı konusundan test çözümü yapmaya devam ediyoruz. Bu seferki ikinci seviyemiz arkadaşlar. Biraz daha orta soruların oluştuğu kısmı halledeceğiz şimdi. Hemen dersimize başlayalım. Evet, birinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Şöyle x bölü x artı eşittir 1 bölü 3 olduğuna göre x kare artı y kare bölü x kare eksi y karenin oranı kaçtır demiş. Hemen içler dışlarımızı yapalım arkadaşlar. Ne gelir buradan? 3x eşittir x artı y gelir. Buradan 2x eşittir y gelir. Yani y eşittir 2x geldi. O zaman burada da y gördüğümüz yere 2x yazarsak x kare artı 2x'in karesi bölü x kare eksi 2x'in karesi geldi. Yani buradan ne geldi? X kare artı 4x kare bölü x kare eksi 4x kare geldi. Yani buradan ne geldi? 5x kare bölü eksi 3x kare geldi. Yani x kareleri sadeleştirirsek arkadaşlar eksi 5 bölü 3 diyerek sorumuzu ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz arkadaşlar. Evet, kolay bir soru. Öyle zor bir soru değil. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Ne diyor sorumuzda? A, B, C, D, K birer gerçel sayı olmak üzere A bölü B eşittir C bölü D eşittir K. İkili bir orantı vermişler. Orantı sabitini de vermişler. 3A artı 5 bölü 3B artı N çarpı D eşittir K olduğuna göre N değeri kaçtır diye bir soru sorulmuş. Bakın arkadaşlar. Burada ne yapılmış? 3 ile şurası çarpılmış. O zaman alt tarafta 3 ile çarpılacak. Burada D N ile çarpılmış. O zaman burası da N ile çarpılacak. Ve burada üstler toplanmış. Altlar da toplanacak. 3B artı N çarpı D ve buradaki orantı sabiti ne yapmayacaktı arkadaşlar? Değişmeyecekti. O zaman buradaki N çarpı C kime eşit arkadaşlar? Bakın 5'e eşit. O zaman N çarpı C 5 olduğuna göre N ne olur arkadaşlar? Buradan 5 bölü C diyerek sorumuzu kolayca çözebiliriz. Evet, oran orantının önemli yerlerinden bir tanesiydi hatırlarsak. Evet, ikinci örneğimizi de tamamladık. Hemen vakit kaybetmeden üçüncü örneğimize bakalım. ABC pozitif tam sayıları, bakın pozitif tam sayı olacakmış. 2, 5 ve 7 ile orantılıdır. Yani A bölü 2'nin B bölü 5'e ve C bölü 7 eşit olması gerekiyor. Eşittir K diyebiliriz. Buradan A 2K, B 5K, C'ye de 7K verebiliriz değil mi arkadaşlar? Ve A artı B artı C toplamı 70'miş arkadaşlar. Yani 2K artı 5K artı 7K'nın toplamı 70'ten küçük olacak. 5, 7, 12, 14K'nın 70'ten küçük. Yani K'nın 70 bölü 14'ten 5'ten küçük olması gerekiyor arkadaşlar. K'ya bir tam sayı değeri olarak en fazla kaç verebiliriz arkadaşlar? 4 verebiliriz. Bize kimi soruyor? C'yi soruyor arkadaşlar. 7 çarpı 4 olacak değil mi? 7 çarpı 4. O da ne yapar? 28 diyerek C'nin alacağı maksimum değeri hesaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, peki. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Hemen vakitimizi kaybetmeden dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne diyor dördüncü sorumuzda?
Birbirini çeviren O1, O2, O3 merkezli 3 çarktan birincisi 5 tur döndüğünde burası 5 tur dönüyormuş arkadaşlar. İkincisi 10 tur. Niye? Daha küçük çünkü. Üçüncüsü ise 6 tur. Bu da orta görüyorsunuz arkadaşlar. 6 tur dönüyormuş. Biz şunu söylemiştik. Tur sayısıyla arkadaşlar yani dönme sayısıyla yarıçap neydi? Ters orantılıydı. Ve 5, 10 ve 6 kaçta eşitlenir arkadaşlar? 30'da eşitlenir. Yani ben bunun yarıçapına 6R desem 5 çarpı 6 30 olur. Bunun yarıçapına 3R demem lazım. Bunun yarıçapına da 6 çarpı 5R demem lazım ki 30'da eşitlensin bunlar. Çünkü tur sayısıyla yani dönme sayısıyla yarıçap neydi? Ters orantılıydı. Peki yarıçapla diş sayısı neydi? Doğru orantılı. O zaman bu 6R'ye 6D diş düşerse 3R'ye 3 diş, 5R'ye de ne düşecektir? 5 diş düşecektir. 5 diş düşecek. Evet, tekerleme gibi oldu. Yani toplam diş sayısı da 280'miş arkadaşlar. Yani 6D artı 3D artı 5D'nin toplamı 280'miş. Buradan 6, 9, 14D'nin 280 olması lazım. Buradan D ne geliyor arkadaşlar? 20. D 20 geldi. Peki bize neyi soruyor? Diş sayısı en az olan çarkın diş sayısı kaçtır? Diş sayısı en az olan kim? 3D arkadaşlar. 3D yani 3 çarpı 20 diyeceğiz. Ne yapar buradan? 60 mı yapar? 60 diyerek sorumuzu çözmüş olacağız. Evet arkadaşlar. Peki devam. Beşinci sorumuza bakalım. Ne diyor beşinci sorumuzda? Bir kümeste bulunan horozların sayısı 2.8 sayısı ile tavukların sayısı ise 4.2 sayısı ile orantılıdır demiş. Arkadaşlar horozların sayısı 2.8. Horozlar H diyelim. Bölü 2.8 ile doğru orantılı. Tavuklarda T olsun arkadaşlar. 4.2 sayısıyla orantılı olsun. Şimdi K eşittir K demeden önce ilk önce bu virgüllerden kurtulayım arkadaşlar. Havuz bölü 28 havuz ne ya? <laughs> Horoz bölü 28 eşittir tavuk bölü 42 diyelim. Yani virgülleri bir sağa kaydırdık, 10'la çarptım. Bunları da 14'e bölsem arkadaşlar, şunları 14'e bölsem burası 2 burası 3 mü yapar? Yani o zaman havuz bölü 2, havuz dedim yine ya. Horoz bölü 2. Ay demek ki ne kadar canım böyle tatile havuza gitmek istiyor ki o kadar aklımda hem hep horoz geliyor, horoz diyorum, havuz geliyor. Arkadaşlar horoz, havuz hepsi karıştı. Buradan tavuklarda ne geldi? 3 geldi. T bölü 3 geldi. Buna da eşittir K diyelim arkadaşlar. Yani horozlar 2K kadarken tavuklar 3K oldular arkadaşlar. Ve 2K artı 3K'nın da 2K artı 3K'nın da toplamın 78'den küçük olduğu biliniyormuş. 2K artı 3K arkadaşlar şuraya yanlış yazdık. Ah bu sıcaklar var ya bizi mahvetti.
Buraya 2K diyelim. Yani 5K'nın 78'den küçük olması lazım. Burada K'ya kaç verelim? 15 verelim. Değil mi? 15 çarpı 5 75 olur. K'ya 15 verelim arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Horoz sayısı en fazla kaçtır diyor. K'ya en fazla 15 verirsek horozlarda neydi arkadaşlar? 2K'ydı. Şurası 2K'ydı. Yani 2 çarpı 15'ten ne oldu arkadaşlar? En fazla horoz sayısı 30 diyerek ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz arkadaşlar. Evet. Peki. Horoz, havuz hepsi karıştı arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar. A çarpı x eşittir B çarpı y eşittir C çarpı z eşittir 1 bölü 3 demiş. 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 2 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye bir soru sormuş. Arkadaşlar x ne burada? A çarpı x 1 bölü 1 bölü 3 ise x ne olur? 1 bölü 3a olur. Aynı şekilde y ne olur? 1 bölü 3b olur. Aynı şekilde z ne olur? 1 bölü 3c olur. O zaman x gördüğümüz yere 1 bölü 3a, y gördüğümüz yere 1 bölü 3b, z gördüğümüz yere 1 bölü 3c yazabiliriz. Yani 1 bölü 1 bölü 3a artı 1 bölü 1 bölü 3b artı 1 bölü 1 bölü 3c'nin toplamı ne yapacak? 2 yapacak arkadaşlar. Buradan 3a ters çevirirsek 3b artı 3c'nin toplamı 2 yapması lazım. 3 parantezini alırsak 3 çarpı a artı b artı c eşittir 2'den. Buradan a artı b artı c ne geldi arkadaşlar? 2 bölü 3 diyerek sorumuzu ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet. İlk sayfamızı bitirdik sanırım. Aynen. 6. sorumuz bitti. Geçelim 7. sorumuza. Ne diyor 7. sorumuzda arkadaşlar? İki tane gene orantı vermiş. Çok hızlı bir şekilde ne yapacağımız çok belli aslında. Şurada içler dışlar yapalım. Burada da içler dışlar yapacağız ve soruyu çözeceğiz. Buradan içler dışlar yaparsak buradan 6x eksi 3y'nin 2x artı 2y'ye eşit olması lazım. Yani 4x'in 5y'ye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben x yerine 5k yazarsam y yerine 4k yazabilirim. O zaman şurada hiç içler dışlar yapmayalım. Gidelim burada x gördüğümüz yere 5k, y gördüğümüz yere 4k yazalım. X gördüğümüz yere 5k artı 2 çarpı y gördüğümüz yere 4k bölü 5k eksi 4k eşittir z gelecek arkadaşlar. Buradan 2 kere 4 8. 8 5 daha 13k geldi yukarı taraf. Burada 5k'dan 4k çıktı. 1k kaldı. Eşittir z oldu. Buradan k'ları sadeleştirince z eşittir 13 diyerek ne yaptık? Sorumuzu çözdük arkadaşlar. Evet. Güzel. Devam. 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu tarz sorularda şöyle bir taktik yapmak lazım. Şunu ikili alıp şunu da bir ikili alıp çözersek daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi ilkini alırsak buradan A çarpı B bölü 8 eşittir B çarpı C bölü 12 geldi. Niye böyle ikili aldık? Şuradan B'leri götürelim. Buradan 4'e bölsek burası ne yapar? 2 yapar. Bunu 4'e bölsek burası 3 yapar arkadaşlar. Buradan 3A eşittir ne geldi? 2C geldi arkadaşlar. Yani A bölü C 2 bölü 3 oldu arkadaşlar. Aynı şekilde bunu alalım. Şurayı, şu kısmı.
Yani B çarpı C bölü 12 eşittir A çarpı C bölü 6 alırsak. Buradan da C'leri sadeleştirirsek 12 ile 6'yı sadeleştirirsek buradan 2 geldi. Buradan B eşittir ne geldi? 2A geldi arkadaşlar. Yani B bölü A eşittir 2 bölü 1 oldu arkadaşlar. Burada ortak olan kimler var arkadaşlar? Burada ortak olan A'lar var. Burada 2'nin katı, burada 1'in katı olmaz. Burayı 2 ile çarpalım. O zaman burayı da 2 ile çarpalım. Buraya 1 zaten. Burayı da 1 ile çarparsak olur. Yani buradan A eşittir 2K. Nerede? A eşittir 2K geldi. B eşittir 4'ün katı geldi. 4K. C de 3K geldi. O zaman ABC sayıları sırasıyla 2, 4 ve 3 ile nedir arkadaşlar? Orantılıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru 8'imizi hallettik. Nerede bizim soru 9'umuz? Evet, soru 9'umuz burada arkadaşlar. Ne diyor soru 9'da? ABC pozitif sayılardır. A bölü 3, B bölü 4 eşittir C bölü 6 ise demiş. Evet, buraya K dersek şuradan eşittir K dersek yani A'ya 3K, B'ye 4K, C'ye de 6K verebiliriz arkadaşlar. A'ya 3K verirsek 3K'nın karesi 9K kare yapar. Eksi B'ye 4K verirsek burası 16K kare yapar. C'ye 6K verirsek burası 36K kare eşittir 116 yaptı arkadaşlar. 9, 36 eksi ya da 9 eksi 16 eksi 7, 36'dan eksi 7 çıktı 29K kare. 29K kare eşittir 116 oldu. 4 ile çarpsak sanıyorum tutar. Evet, K kare eşittir 4 oldu. K ya 2 oldu ya da eksi 2 olur arkadaşlar. Fakat ABC pozitif sayılar olduğu için K eksi 2 olamaz. Demek ki K'yı kaç almamız lazım? K'yı 2 almamız lazım arkadaşlar. Buna göre A artı B artı C toplamı nedir diyor. Yani şurayı toplamamız gerekiyor. 3, 4, 7K etti. 6 daha 13K. Buradan arkadaşlar K yerine 2 verirsek 13 çarpı 2'den ne oldu? 26 diyerek A artı B artı C'nin toplamını hesaplamış olduk arkadaşlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 9. örneğimizde hallettik. 10. örneğimizde ne var arkadaşlar? Hemen şöyle yapalım. A, B, C, D gerçel sayılardır. A bölü B eşittir C bölü D eşittir 4 bölü 3 olduğuna göre vermiş. A artı C bölü B artı D demiş. Arkadaşlar şimdi A ile C'yi toplamış, B ile D'yi toplamış. Bu orantı sabiti ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Yani şurası yine 4 bölü 3 olarak devam ediyordu. Çarpı. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Şurayı silelim. C ve D'yi 2 ile çarpmış. Yani şurayı 2 ile çarpmış. Şurayı 2 ile çarpmış. Bunları çıkartmış arkadaşlar. Yine ne yapmaz? Yine buradaki orantı sabiti değişmez. Yani şurası yine 4 bölü 3 olacak arkadaşlar. Buradan 4 bölü 3 çarpı 4 bölü 3'ten 16 bölü 9 diyerek sorumuzu ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Peki. Devam edelim.
11. örneğimize bakarsak bir çiftlikteki 36 koyuna 20 gün yetecek kadar yem vardır. 8 gün sonra çiftlikteki koyunların 1 bölü 4'ü satıldığına göre diyor. Şimdi 36 koyuna 20 gün yetecek kadar yiyecek varsa şey gibi düşünebiliriz. Mesela bir koyun bir günde bir paket yem yesin. O zaman 36 çarpı 20 paket kadarlık yemimiz var arkadaşlar. 8 günde 36 çarpı 8 kadarlık paket yemimiz ne yapar? Yenir arkadaşlar. O zaman kalan yemimizi bulmak için 36 çarpı 8 bundan ne yapmak lazım? Çıkartmak lazım. 8 gün sonra çiftlikteki koyunların 1 bölü 4'ü satıldığına göre. Şimdi 36 tane koyun var. 36'nın 1 bölü 4'ü ne yapar arkadaşlar? 9 tane koyun satıldı. Yani geriye kaç tane koyun kaldı? 27 tane koyun kaldı arkadaşlar. Geriye koyun var. Peki yemeğimiz ne kadar? Yemeğimiz bu kadar. Bu yemeği arkadaşlar 27 tane koyuna bölersek kaç tane kalan yemin kalan koyunlara kaç gün yeteceğini hesaplarız. Buradan da hatta 36 parantezini alırsak 20 eksi 8 bölü 27 yapar burası. Şurayı 9'a bölsek burası 4 olur. Burayı 9'a bölsek burası 3 olur. 20 eksi 8 12. 4 çarpı 12 bölü 3 olur. 12'yi 3'e bölsek buradan 4. 4 kere 4'ten 16 gün yeteceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. 11. örneğimizde bu şekilde çözmüş oluyoruz. Evet. Devam edelim. 12. örneğimize bakalım. Ne diyor? Aritmetik ortalamaları 16 olan 15 tane sayıya, aritmetik ortalama 24 olan 5 tane sayı ekleniyor diyor. Arkadaşlar aritmetik ortalama 16 olan 15 tane sayının toplamı ne olur? 16 çarpı 15 olur. Bu toplama aritmetik ortalama 24 olan 5 tane sayı eklenirse, yani toplamları 24 çarpı 5 olan sayıları ekliyoruz. Bu bizim totalimiz oldu. Bu totali toplam sayıya böleceğiz arkadaşlar. 15 tane sayı burada var. 5 tane sayı da burada var. 15 artı 5'e bölersek yeni ortalamayı hesaplamış oluruz. O da 16 çarpı 15 artı 24 çarpı 5 bölü 20 oldu arkadaşlar burası. 16 çarpı 15 ne yapar? 240 yapar. 240 artı 24 çarpı 5 de 120 yaptı. Bölü 20 oldu. Buradan toplam 360 bölü 20 geldi. 360 bölü 20 ne yapar? 18 deyip sorumuzu çok rahat bir şekilde hesaplamış oluruz. Evet, devam edelim. 12. sorumuzu da hallettik. 13. sorumuza bakalım arkadaşlar. 13. sorumuz neydi? Birbirinden farklı 3 tane sayının aritmetik ortalaması 15'tir. Bu sayılardan en büyüğü diğer ikisinin ortalamasından 18 fazladır demiş arkadaşlar. Şimdi birbirinden farklı diyor. Bu sayılarımız A olsun, B olsun, C olsun arkadaşlar. En büyüğümüz de C olsun arkadaşlar. 3 tane sayının aritmetik ortalaması 15 ise yani A artı B artı C'nin ne olması lazım? 3 çarpı 15'ten 45 olması gerekiyor. Bu sayılardan en büyüğü kim dedik? O C.
Diğer ikisinin ortalaması yani A ile B'nin ortalamasından 18 fazlaymış arkadaşlar. Buradan A artı B'yi C cinsinden çekip şurada yerine yazarsak soruyu çözeriz. Buradan 18 bu tarafa atarsak C eksi 18 eşittir A artı B bölü 2 olur. Yani buradan A artı B eşittir 2 çarpı C eksi 18 olur. Evet. A artı B gördüğümüz yere 2 çarpı C eksi 18 yazarsak artı C eşittir 45 olacak. Buradan 2C eksi 36 artı C eşittir 45 oldu. Buradan 3C eşittir 81 geldi arkadaşlar. Buradan 81 3'e bölersek C ne olur? 27 diyerek sorumuzu çözeriz ki bize en büyük sayıyı soruyor. O da ne olur? 27 olur arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da hallettik. 14. sorumuza bakalım arkadaşlar. 14. sorumuzda ne diyor? Aşağıda raf genişlikleri birbirine eşit olan 4 tane raftan oluşturulmuş bir kitaplığın görseli verilmiştir. Şunu biraz küçülteceğim arkadaşlar. Peki. Kitaplar rafları hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirildiğine göre yeşil renkli kitaplığın kalınlığının sarı renkli kitabın kalınlığına oranı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi yeşil var, mavi var, sarı var. Normal Y, M, S ile gösterelim bunu. 2, 4, 6 tane yeşilin 6 tane yeşilin 2, 4, 5 tane maviye ne olması lazım? Eşit olması gerekiyor. Burada da 2, 4, 6 tane yeşilin arkadaşlar 6 tane yeşilin 3 mavi artı 2, 4, 6 tane sarıya eşit olması lazım. Yani buradan Y'ye 5K, M'ye 6K verirsek arkadaşlar. Burada Y yerine 5K yazarsak burası 30K yapar. 30K eşittir. M yerine 6K yazarsak burası 18K artı 6S oldu. Buradan 12K eşittir 6S oldu. Yani S eşittir ne oldu? 2K oldu. Bize neyi soruyordu? Yeşil renkli kitabın kalınlığı. Yeşil neydi? 5K'ydı arkadaşlar. 5K'nın kime oranını soruyor? Sarı renkli kitabın oranı. Sarı renkli 2K arkadaşlar. Yani cevap ne oluyor? 5 bölü 2 diyerek sorumuzu çözmüş oluyoruz. Evet. Bu sorumuzu da hallettik. Ve 15. sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. 15. sorumuzda ne diyor bakalım. Özel yapılmış yeşil ve mavi renkli ipler şekil 1'de zeminden 180 cm yükseklikteki tavana asılmıştır. Mavi renkli ipin uzunluğu yeşil renkli ipin uzunluğunun iki katıdır demiş. Şimdi mavi renkli ipin uzunluğu yeşil renkli ipin uzunluğunun iki katıymış. Yani şuraya x dersem şuraya 2x diyeceğim arkadaşlar. İpler uç kısımdan asılan ağırlığın içindeki her 5 kilogramlık ağırlığın sayısıyla orantılı olarak uzamaktadır. Şekil 2'de yeşil ipin uç kısmına 60 kilo, yani 60 bölü 5 yaparsak 12K kadar uzayacak yeşil ip. Yeşil ip 12K kadar uzayacak arkadaşlar. Şurası 12K kadar uzayacak. Mavi ipin ucuna ise 25 kilogram. 25 bölü 5 5. 5K kadar uzayacak arkadaşlar. Mavi ip de 5K kadar uzayacak. Uzadıktan sonra Birinin kırmızı bir şey ekleniyor. Boyu 10 santim. Yerden de 104 santim. Yani buradan şu oluşur arkadaşlar. Şurası x artı 12k oldu. Şurası x artı 12k. Şurası da 2x artı 5k oldu. Tamam, o zaman toplayalım. X artı 12k artı 10 artı 104'ün toplamının 180'e eşit olması lazım. Yani x artı 12k artı 10 artı 104'ün 180'e eşit olması gerekiyor. Buradan x artı 12k'nın neye eşit olması lazım arkadaşlar? 10 artı 104 114 yapar. 180'den 114 çıkarsa 66 geldi burası. Öbür tarafa baktığımızda 2x artı 5k'nın arkadaşlar artı 4 artı 101 santimetrenin de arkadaşlar yine 180 santimetreye eşit olması lazım. Yani buradan da 2x artı 5k artı 105 eşittir 180 dersek arkadaşlar. Buradan 2x artı 5k'nın neye eşit olması lazım? 75'e eşit olması gerekiyor arkadaşlar. 75'e eşit olacak. Evet. O zaman devam edecek olursak arkadaşlar x artı 12k k 66, x artı 12k 66'ya eşit. 2x artı 5k da 75'e eşit arkadaşlar. Buradan kim yok edelim? Şuradan x'leri yok edelim. Bunu eksi 2 ile çarpıp toplarsak arkadaşlar eksi 24 eksi 19k gelir buradan. Buradan eksi 132 artı 75 geldi. Buradan ne gelir? Eksi 19k eşittir eksi 57 oldu. Buradan k eşittir ne oldu? 3 oldu arkadaşlar. K yerine de 3 yazarsak 3 kere 3 15 60 x 30 oldu arkadaşlar. X de 30'muş. Tamam. Peki. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre diyor şekil 1'de diyor yeşil ipin ucuna 105 kilogramlık ve 7 santimetre boyunda bir şey asılırsa diyor. Yeşil ip. Yeşil ip neydi? X. X. Şimdi arkadaşlar yeşil ipimiz X'ti. Bunun ucuna 107 santimetrelik bir şey takılacak uzunluk artı 105 bölü 5'ten, çünkü her 5 kilogramda bir K kadar artış oluyor. 105 bölü 5'ten 21K kadarlık bir artış olması gerekiyor. Şurayı daha düzgün yazacak olursak yazamadık. Şöyle x artı 7 artı 21K olması lazım arkadaşlar. Bunu hesaplayacağız. Peki x neydi? 30. Artı 7 artı 21K. 21K ne yapar? 21 çarpı 3'ten 63 yaptı. 63 7 daha 70 30 daha ne oldu burası? 100 oldu arkadaşlar. Peki normal yükseklik neydi? 180. Bize ne soruyor? Cismin zemine olan en kısa uzaklığı kaç santimetre olur diyor. Yani 180 eksi 100 yapacağız arkadaşlar. Ne yapar o da? 80 santimetre mi yapar? 80 santimetre diyerek sorumuzu ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu bu. Ben beğendim son soruyu özellikle.
sorulabilecek, karşımıza çıkabilecek soru tarzlarından bir tanesi olmuş. En azından TYT sınavı için. Evet arkadaşlar, oran orantının test çözümü için ikinci seviyemizde bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda, yani bir sonraki oran orantıyla ilgili olan test çözümü videosu da üçüncü seviye olacak. Orada daha çok ÖSYM tarzı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.